Evet sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar, hoş geldiniz. Arcana Tarot'la geleceğe yolculuğa hazır mısınız? üç dokuz Şubat haftasında neler yaşayacaksınız? Şimdi sizlere detaylarıyla aktarıyor olacağım. Lütfen videoya uyumlanınız ve odaklanınızı rica ediyorum. Enerjiler bu hafta gerçekten güzel. Bakalım sizin hayatınız üzerinde etkileri nasıl olacak? Kanala yeni gelen kovalar, sizler de hoş geldiniz. Hepinizin doğum günü kutlu olsun diyorum şimdiden. Ve takip etmiyorsan lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone ol. Yanındaki zil işaretini de mutlaka işaretlemeyi unutma ki her yeni videomdan haberin olsun. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen videoya eklemeyi, sevdiğiniz insanlarla ülkeler arası bile olsa kanalımı paylaşmayı lütfen unutmayınız. Biliyorsunuz her dilde artık çeviriler oluyor, bir şekilde faydalanıyor insanlar. Ve alver desteğini koruyan da herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bu arada özelinde neler yaşayacağını merak ettiğin konular varsa profilde bulunan WhatsApp hattından iletişime geçebilir. Tarot bakımlarıyla ilgili bilgi alabilirsin. Bu arada kanalımda bulunan olumlama ve meditasyonlar videolarını sizin hayrınıza yaptım. Bol bol izleyin ve bol bol onları uygulayın hayatınıza diyorum. Evet, bu yeni hafta sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalara neler getirecek? Sevgili kova, beklenen beklenmeyen yerden maddi manevi destek alacağını, parasal anlamda elinin para göreceğini hissediyorum. İçindeki sezgilerin kuvvetleneceğini, cesur bir yola girişeceğini de hissediyorum bu arada. Bakalım şimdi kartlarım sana neler aktaracak. Çünkü seanslarda danışanlarım özellikle benim e, spiritüel hislerimi de sorarlar. Siz neyi öngörüyorsunuz? Gelecekte gördüğünüz şeyleri de anlatır mısınız diye. Bu yüzden açılımlarda hissettiklerimi de sizinle ayrıca paylaşıyorum. Evet sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kova, yeni hafta hayatınla ilgili planlama içerisindesin. Daha önceden planladığın bir konuyu yürütüyor olabilirsin ya da bu hafta yeniden hayati bir konuyla ilgili belki de planlama yapacaksın. Bu kendi hayatınla ilgili olacak. Önündeki iki iki buçuk aylık döngünün planlaması içerisine giriyor olacaksın. Bazı konuları planlamak üzere şöyle bir geri plana çekilip şöyle uzaktan da olsa hayatı incelerken sen de etrafına, kariyerine, özel hayatına daha planlı ve istikrarlı yaklaşman gerektiğini bu hafta anlıyor olacaksın. Merkür'ün iletişim kabiliyeti senin üzerinde olacak açıkçası ve olumlu enerjiler olacak. Kolaylıkla, ustalıkla, Ve doğru iletişim teknikleriyle etrafındaki herkese istediğini yaptırabileceksin. Maddi manevi huzura erişeceğin, maneviyatının huzur bulacağı. Bu yüzden size videolarımı önermiştim zaten, olumlamalar ve meditasyonlar mutlaka kullanın diye. Bunun desteğini kullananlar ve kullanmaya devam edenler bu hafta görecekler. Bununla birlikte kendinde maddi, manevi, beynen, zihnen, bedenen her türlü bir şekilde istikrarı gözlemlerken bunu da kendi hayrına kullanacaksın. Dinç olacaksın, kararlı olacaksın. Ayrıca istediklerini de kolaylıklar içerisinde yapabiliyor, yaptırabiliyor olacaksın. Biraz da etrafın senden etkilenmiş olacak bu surette. Hayat mücadelesine devam edeceksin. Bu mücadeleden vazgeçmiyorsun. Mücadelende seninle hemfikir olmayan insanlar olabilir etrafında, karşı çıkanlar olabilir. Ama sen mücadelene hangi konudaysa devam ediyorsun. Bundan vazgeçmiyorsun. Bazı yüzleşmeler yaşanabilir, kaçtığın yüzleşmeler olabilir, duygularınla yüzleşebilirsin, maddi konularla yüzleşebilirsin, kariyerle yüzleşebilirsin. Hayatınızın değişik alanlarında kaçtığınız konular her neyse, görmekten kaçtığınız, geçtiğiniz yeni ayda belki de işte bu alanda bir yüzleşme yaşanabilir. Bazı durumları idare ediyor, görmezden geliyor olabilirsiniz. Ee, ya da şimdi ne gereği var, bunlarla yüzleşmeyeyim dediğiniz bazı şeyler varsa bu konularla ilgili de bir yüzleşme yaşanma durumu olacak hayatınızda bu hafta. Peki bir diğer destem sana neler söyleyecek bakalım. Sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar. Kanalımdaki videoları güneş yükselen ve ay burcunuza göre izlemeyi lütfen ihmal etmeyiniz. Hepsini bir araya getirdiğinizde zaten notları alanlar bunu biliyorlar, neler yaşayacaklarını. Evet sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar, bazı böyle flört enerjilerine açık olacaksınız. Çapkınlık turları bazılarınız için olurken bazılarınız gizemli duygulara çekileceksiniz. Flörtöz duygular içerisinde olup bazılarınız ee, işte kaçamaklara yönelmek, kaçamak kaçamak buluşmak, kaçamak duyguların kendisi içerisinde bulunmak ya da kaçamak duygulara doğru çekilmek enerjilerini yaşıyor olacak. Bundan sonraki hafta da aslında bu enerjiler sizin üzerinizde olurken bir şekilde birilerini böyle kendi kaçamak tavırlarınızla etrafınıza döndürüyor ya da belki de peşinizden koşturuyor olacaksınız. Nazlı nazlı tavırlar. Zaman gelsin benim için, beklemekte olduğum zaman belli bir zamandır bazı konuların oluşmasını istiyordum. Bunun için de beklemeye geçmiştim. Sabırla bekleyenlerin bekleyiş süreci Sonuna gelinmiş olabilir ya da bu hafta biraz sabırlı olman gerekebilir. Bekle bakalım. Bir şekilde hemen her şey gelişmeyebilir. Sen o yüzden mücadelende devam et. Yaptığın, çabaladığın konularla ilgili sabırlı olman ve doğru zamanını aslında beklemen gerekiyor bu hafta. Dedim ya, gizemli duygular. Kimse ne yaptığını, ne düşündüğünü, nereye gittiğini, nelerle ilgilendiğini bilmiyor. Biraz kendini geri plana çekiyorsun bu hafta. Gizem yaratıyorsun hayatında. Etrafında işte insanlar dört dönecek ya da ne yaptığını merak edecek. Hayatında birisi varsa onu daha çok kendine çekmek için geri plana çekileceksin. Nazlı davranacaksın. Hani biraz kaçan kovalanır muamelesi gerçekleşecek hayatında. Gizli ve gizemli duygularla birlikte aslında çevriliyken insanlar da senin ne yaptığını ve ne hissettiğini de tam da çözemeyecekler açıkçası. Kısmet ve nasipler kapında. Evet, kısmet ve nasiple karşılaşacaksın. Açıkçası hayatında birisi varsa bu tabii ki senin kısmetin ama hayatında birisi de yoksa bir kısmet ve nasiple karşılaşacak sevgili kovalar. Karşınıza çıkan şansı iyi değerlendirin. Bu, bu kişinin niyeti belirgin zaten sizinle ee, ve bu bir teklif olacak görünüyor. Bu hafta bazılarınız belki evlenme teklifi alacak, nişan teklifi alacak, nikah teklifi alacak ya da söz teklifi alacak. Bir şekilde bir teklifle karşılaşacağınız, kendinizi geri çektiğiniz konuda gelen bir teklifle karşılaşacağınız görünüyor. Bir kısmet var aslında kapınızda diyebilirim bu hafta size. Aşk hayatınızda neler olacak sevgili kovalar, bakalım bu hafta. İlişkiye şans vermelisin. Özellikle içinde yaşadığın bir ilişki varsa partnerlik ilişkisiyle ilgili çalışmalar yapmalısın. Özellikle İlişki hayatında çalış. İlişki hayatına şans ver, emek ver, çaba göster. İşte o zaman bu ilişki muhakkak ki şifalanacaktır. İlişkiye şans ver. Evet sevgili kova, yükselen kova, ay burcu kovalar, bu haftaki enerjiler sizler için bu şekilde. Ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle ilişkilerinizi şifalandırdığınız, şans verdiğiniz, gizli kaçak böyle duygulara çekildiğiniz, gizem yarattığınız, güzel kısmetlerin kapınızı çaldığı, istikrarlı devam ettiğiniz mücadelenizde bir konuyla bir yüzleşme yaşayacağınız ama tamamıyla e, iletişim kanallarınızın açık oluşuyla ve doğru ifade yöntemleriyle belki de bunu çözebileceğiniz bir hafta olabilir. Zamanı, doğru zamanı beklemek sizin için önemli olacaktır.
Bazı konularla yüzleşmek ve bilmek hayrınıza olacaktır. Öyle hani aldım kabul ettim olmayanı ya da kötüleri evrene gönderdim. Unutmayın ki evren bir ayna, tekrar size bunu yansıtır. O yüzden e, yüzleşmek, bilmek ve kaçmamak bazı şeylerden sonrası için belki de daha iyi olacaktır sizin açınızdan. İlişkilerle ilgili de olabilir, mücadele ettiğiniz durumlarla da ilgili olabilir bu. Ne diyoruz? Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.